Hocam iyi günler, sizi bir tanıyalım.
Ben uzman sınıf öğretmeni Melike Önerli Fediz. on üç senelik öğretmenim. Hakimiyet İlköğretim Okulu dört A sınıf öğretmenim. Mesleğimi ve öğrencilerimi çok severim. Eğitimli annelerin çocukları da eğitimli olacaktır düşüncesiyle Ben Anneyim Okumalıyım adlı projeyi hayata geçirdim.
Evet değerli çocuklar, değerli gençler, yirmi dakikadır okudunuz. Ümit ediyorum sizler az önce de belirttiğim gibi bir çiçekle bahar olmaz diyenlere çok güzel bir cevap verdiniz.
Annelerimizle her hafta pazartesi günleri üç ile dört arasında bir saat kitap okuyoruz. Pastalı börekli, soba başlarında komşularda çene yapmaktansa bir kelime öğrensek kâr kârdır diyorum ve bütün anneleri Hakimiyet İlköğretim Okulu'na bekliyorum.
Ama bahar da bir çiçekle başlar diyoruz. Dolayısıyla şöyle bir kendinizi bir alkışlayın bakalım. Ben de size alkışlıyorum gerçekten. Şurada toplu bir fotoğraf çektirelim.
Atatürk anneleri olarak biz okuyoruz.
Fazla size sıcakta da eziyet işkence etmeyelim.
Haydi anneler okumaya diyorum.
Tamam mı?
Teşekkür ederim hocam. Evet, yakışıklı sizi tanıyalım bakalım.
Çocuklar, bu dördüncü sınıflar değil mi?
Kaçıncı sınıfsın?
Bir, ben üç A sınıfındayım.
Dördüncü sınıflar. Dörtler değil mi?
Adım Furkan Koçer.
Üçler de var mı?
Nasıl kitap alışkanlığı?
Üçlere de güveniyorum, dörtlere de güveniyorum.
Kitap alışkanlığım çok iyi.
Yediler mi bir yerde? Yani Hakimiyet İlköğretim Okulu'nda Osman Bey'e çok güveniyorum.
İki, iki ayda iki defa kitap kurdu oldum.
Bundan sonra diğer yarışmalarda, etkinliklerde, sosyal faaliyetlerde ilçemizi temsil ettiği zaman
Hakimiyet İlköğretim Okulu'nun üç A sınıfının. Arkadaşımla aynı sınıftayım.
Öyle mi?
her türlü faaliyette, spor olsun, sosyal faaliyet olsun, kültürel faaliyet
Evet, seni tanıyalım yakışıklı, söyle bakalım ismini.
İsa Mert Tüver.
olsun, bilgi
He.
dört A sınıfta okuyorum.
yarışmaları olsun, mutlaka ve mutlaka derece yapacaksınız.
Ne zaman bitiriyorsun?
Söz veriyor musunuz?
Bir kitabı kaç günde okuyorsun?
Bir günde okuyorum.
Efendim ses, ses düşük geldi sanki diyorum.
Bir günde okuyorsun.
Evet.
Aferin. Evet kızlar.
Evet. Hadi bakalım gelin şöyle bir fotoğraf çektirelim topluca, ondan sonra
Sizi tanıyalım.
Adım Sevil Aysel, dört A sınıfında okuyorum.
sizi gönderelim.
Öğretmenimden çok memnunum.
O, onu getirin bize.
Bir yarım saatte, bir saatte bitiriyorum kitabımı.
Onu önümüze getirin. Onu biz alalım.
Aferin.